Barış Pehlivan, bedel ödeyecekler. 100'den fazla pilot Milli Savunma Bakanlığı'na dava açtı. Çok çarpıcı bir bilgiydi bu. İtirazları duymuştum ancak meselenin yargıya taşındığını yeni öğrendim. Bir hazin Türkiye tarihiydi bu. Ne oldu? Şu. Fethullahçı pilotlar 15 Temmuz'a kadar hava kuvvetlerine yerleştirildi. 15 Temmuz olunca havadan bizi vurdular. 15 Temmuz'dan sonra ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atıldılar. 600'den fazla örgüt üyesi pilottan bahsediyorum. Peki göz göre göre Fethullahçıları orduya yerleştirenlere dokunulmamışken onların tasfiye edildiği ordudaki pilot açığı nasıl kapatıldı? Şöyle, eskiden bir pilotun TSK'da mecburi görev süresi 15 yıldı. Bu zaman dilimi dolunca ordudan istifa edebiliyor ya da emekli olabiliyorlardı. Gerek Fethullahçıların baskısıyla gerekse özel gerekçelerle birçok pilot da 15 Temmuz'dan önce bu yolu seçti. TSK'dan ayrılınca da bildikleri tek şeye, yani uçmaya devam ettiler. Kimi Türk Hava Yolları'nda, kimi ise Pegasus gibi özel hava şirketlerinde işe başladı. Yani artık sivildiler ve aileleriyle birlikte hayatlarına yeni bir rota çizmişlerdi. Gün geldi, 15 Temmuz oldu. Yıllarını verdikleri kurumu işgal edenler halkı bombaladı. Gün geldi, Milli Savunma Bakanlığı bir yazı gönderdi. Senin değerini bilemedik. Her şeyi bırak bana dön diyordu özetle. Rica gibi de değildi. Zira eğer dönmezsen diye de bir uyarı vardı. Zira 15 yıllık mecburi hizmet pilot açığını kapatmak için 21 yıla çıkarılmıştı. Yıllar yıllar önce ordudan ayrılan, artık sivil yolcu taşıyan pilotlar orduya yeniden çağrılıyordu. Onlara en az 6 yıl daha asker kalacaksın deniyordu. Gelmeyenlere ise sen bilirsin, o halde sivildeki uçuş lisansını da 6 yıl boyunca askıya alırız diye bir uyarıda bulunuyordu. İşte öğrendim ki bu yolla bazı pilotlar zorla tasfiye edildikleri Türk ordusuna geri döndü ve özledikleri üniformaya kavuştu, hatta general dahi oldu. Ancak çok uzun süre önce TSK'dan ayrılan bazı pilotlarsa beklemedikleri bu emre karşı dava açtı. Onlar ki belki de 10 yıl önce kurdukları yeni hayatlarının dağılmasını istemiyordu. Sivil hayata tam uyum sağlamışken tekrar üniforma giymenin zorlanmasını sindiremiyorlardı. Hükümetin Fethullahçıları orduya yerleştirmesinin bedelinin yine kendi hayatları üzerinden ödetilmesine karşı çıkıyorlardı. Dahası hukuk devleti vardı. Milli Savunma Bakanlığı'na dava açan pilotlardan bazılarının avukatı olan Salim Şen'in dilekçelerini okuyorum. TSK'ya tasfiye darbesi olan Balyoz Kumpası'nın da avukatlarından biri olan Şen, özetle şunu diyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda yapılan bu değişiklik, kanunların geriye yürümezliği ilkesine, zorla çalıştırma ve angarya yasağı ilkesine, devletin ana unsurlarından hukuki güvenlik ve belirlilik ilkelerine aykırıdır.
Eski subay pilotlar yürütmenin durdurulmasını ve ilgili kanun hükmünün iptalini talep ediyordu. Sonuç ne mi oldu? Bir mahkeme kararından aktarayım. Halihazırda ülkenin yetişmiş tecrübeli pilot ihtiyacının giderilemediği, yeni pilotların yetişmesinin zaman ve yüksek maliyetler gerektirdiği, bu bağlamda kanun koyucu tarafından yükümlülük süresinin uzatıldığı, ülke içinde ve dışında terörle mücadelenin devam ettiği, davacının da hizmetine ihtiyaç bulunduğu anlaşılmaktadır. Yani davalar birer birer reddediliyordu. Haliyle ya TSK'ya geri dönecekler ya da sivilde de uçuş yapamayacaklardı. Bazılarının bu nedenle ülkeyi terk ettiği, gittikleri ülkeden uçuş lisansı alıp yabancı hava şirketlerine çalıştıklarını dahi duydum. Dedim ya, bir hazin Türkiye tarihiydi bu okuduğunuz. Mürekkebi bir türlü kurumadı, kanıyor. Barış Pehlivan.